İyi.
Merhaba arkadaşlar, bugün Skywars'ın on birinci on birinci bölümündeyiz. Yanımda Serhat ve e, Emircan var.
Merhaba.
Merhaba. Serhat kanka aynı, yan yanayız.
Aynen. Ben de video başlayacaktım ama başlamadım. Çabuk başladı oyun.
Sağlık olsun.
Kan o güzel şeyler çıktı ama düşündüğüm şey değil. Aha kanka.
Anladım anladım. Fazladan var mı?
Bakıyorum. Yok.
Ne? Ney lan?
Bizim anlaşmamız var kanka.
Sen bizi anlamazsın. Neredesiniz lan?
Bekle bekle.
Ümit de tam karşımdasın.
Yanımda bir adam var.
Biri sana doğru geliyor kanka. Biri sana doğru geliyor.
Kim, bana mı?
Aynen.
Adam aldım.
Geleceği varsa.
Adam aldım. Okla adam aldım.
Helal.
Ümit gerizekalısı oraya gitti. Önümde durdu. Ben düşürdüm.
Ha, biri yol yapıyor, onu da düşüreceğim.
Benim lan o.
Harbi mi?
Lan oğlum ya.
Oğlum niye demedin ya? Mal mısın ya?
Ben dedim ya oğlum desen Serhat'la yan yanayım diye.
Oğlum yol yapıyorum deseydin ben nereden bileyim? Belki diğer yanındasın.
Of.
Ha, December'da düşüreceğim.
Hadi düşürme Ümit.
Şaka şaka. Kanka şu adam bizi düşürmesin.
Bu el bu eli ikimiz alır, ikimiz kalırsa sana vereceğim zaten.
Harbi mi?
Aha.
Bak ben sana vermiştim zaten.
Aynen vermiştin.
Yanlış anlamayın arkadaşlar. El verdim. Yani bugün elini veren yarın götünü verir <laughs> demeyin.
Yok ayak verdi. Yok ayak yok ayak verdi. Ayak ayak verdi. El ayak.
Bugün elini veren.
Yere.
Ümit sana gelen adam var. Hop hop hop.
Acaba kim?
Az gerisi.
Ben gireyim mi? Bekleyeyim mi?
Nereye? Aa.
Arkadaşlar Ümit öldür beni.
Şurada dur kanka. Şuraya geç dur.
Dur dur yanına geleyim, kılıçla öldür. Puan kazan en azından.
Mal öyle daha iyi, öyle de puan kazanıyor.
Bak,
Aşağı düşürünce de puan kazanıyorsun.
kazanmıyor.
Aynı puan.
Oha.
Kanka adam öldürdüğüm için iki puan vermiş lan. dört yüz doksan dört yüz doksan iki olmuş.
Mal gibi duran adam. <laughs>
Oğlum niye oklar gelmiyor? Bug mı oldu? Aa, kestim. <laughs>
Gene kim kazandı lan? Ha.
Ee, video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere.